Evet, hepinize merhaba benim güzel kalpli takipçilerim. Ben Gonca. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün şöyle bir şey oldu. Evet, ben biraz makyaj falan yaptım. Eşim, ben ve çocuk, oğlumuz, yani çocuk diyorum oğlumuz, kahvaltıya gittik. O an hani acele ve aniden gelişmiş bir fikir olduğu için bunu sizlerle paylaşamadım. Şimdi biz gittik geldik, güzel vakit geçirdik. Çok güzel bir yerdi. Böyle tavukların falan olduğu, hani köy havası olan bir kahvaltı yeriydi. Gerçekten çok beğendim, çok güzeldi. Şimdi ben, eşim tabii oradan işe gitti. Ben vardı da eve geldik. Yani böyle birkaç gündür size vlog çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Çünkü ben hastaydım gerçekten ve hala kendimi toparlamış değilim. Şimdi kaç gündür hep yataklardayım ya da bir gün iyiyim, bir gün kötüyüm. Bir türlü anlamdıramadım yani. Çok kötüydüm. Kafamı kaldıracak halim, enerjim de yok. Hala yok enerjim. Ama tabii ki sizi çok ihmal ettiğimi düşündüm ve Gonca dedim, şu telefonu al eline artık bir tane bir şey paylaş. O yüzden bugün günlük evdeyim. Şu anda herhangi bir şey yok. Kahvaltıya gittik geldik. Şu an bir yere gitmeyeceğim ya da bir şey yapmayacağım. Şu anlık evdeyim. Bu evde olduğum süreci de sizlerle paylaşayım. Bakalım neler yapacağım. Tabii öncelikle sadece evi toparlayacağım. Elektrik süpürgesi vesaire açmayacağım. Çünkü yarın pazartesi, yarın havalar yağmurlu. Benim camları falan da silmem gerekiyor. Yarın hava yağmurlu olduğu için ve yağmurdan sonra ben camları sileceğim için o yüzden şu an iş yapmayacağım. Zaten iş yaptığım zaman da sizlerle paylaşacağım tekrardan. O yüzden şu anda bir şey yapmayacağım. Sadece evi toparlayacağım. Daha sonrası artık bakalım neler yapacağız. Ona göre zaten sizlerle paylaşmış olacağım. Sizler de biliyor olacaksınız. Lütfen şimdiden söylüyorum, sonrasında unutuyorsunuz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı eksik etmeyin. Siz ne kadar çok bana destek çıkarsınız, ne kadar çok güzel yorumlar yaparsanız ben o kadar işimi seviyorum. Siz beni sevdikçe ben işimi seviyorum gerçekten. Beni daha çok teşvik ediyorsunuz video çekmeye ve yaptığım işin doğru olduğunu düşünüyorum güzel yorumları gördüğüm zaman. Tabii ki daha güzel şeyler olacak. Şimdi işte bugünlerde havalarda kötü vesaire bir şeyler yapamıyorum. Ama yaptığım şeyleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik nasıl yapalım? Ben evi toparlayayım öyle. Zaten 2 dakikalık bir iş. Sonrası zaten sizlerle bakalım, birlikte göreceğiz neler olacak, neler bitecek.
Ya ev toplu olduğu için çok bir işim de yok aslında ama ev toplu yani yapacak bir şey yok.
Bakalım.
Sadece bir çamaşır falan atalım, yıkayalım.
Yarın hava yağmurluymuş bu arada. O yüzden benim bugün bütün çamaşırları halletmem lazım.
Evet, ben evi topladım şimdi.
Çamaşırlar yıkanıyor. Kuzenim gelecek. Bugün kek yapacağız birlikte. Fakat önce oğlumun karnı doyurup sonra kek yaparken tekrardan sizlerleyim.
Evet, kuzenimin biraz işi
İşi varmış. O birazdan gelecek. Ben de dedim ki şöyle örgü örüyorum. Şöyle bir çantam var. Şöyle ipler falan. Kendime örgü örüyorum. Hırka yapmaya çalışıyorum. Bakayım nasıl olacak. Şöyle kare kare örüyorum. Umarım sonuç güzel olur. Bakalım. Kuzenim gelene kadar ben birazcık örgü öreyim bakalım.
Şöyle.
Şöyle başlayacağım. 20 sıra yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ay az kaldı, yeter mi? 17, 18, 19, 20. Saralım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi şöyle hani örüyorum ya, bildiğiniz düz örüyorum yani şöyle şöyle. Yani bir sıra ters, bir sıra düz diyeyim. Ya da böyle düz mü ters mi oluyor hepsi? Yani şöyle işte böyle örüyorum. Onu da mesela bu 7 ilmek atıyorsam, 20 ilmek atıyorsam 20 sıra yapıyorum. Eşit olsun diye. Böyle böyle örüyorum. İşte dediğim gibi umarım yapabilirim yani hani gözümde olan şeyi buraya yansıtabilirsem çok güzel olacak. Kış da geliyor. Güzel olur, değişik. Bu ipler bende bayağıdır var. Değerlendirmek istedim. Bu arada eşim hiç benim örgü örmemi sevmiyor. O varken genelde örgü örmem. Şu an boş vaktim var. O yüzden örelim dedim. Şöyle yaptık. Şöyle. Şöyle şöyle örüyoruz. Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hele şükür gelebildin yahu.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş.
Geliyorum. Şimdi kendimize kahve yapıyoruz. Bir kahve içelim, ondan sonra kekimizi yapalım dedik. Kahvemizi içelim, kendimize gelelim. Havalardan dolayı çok kötüyüz ya. Bir türlü toparlanamadık. Şimdi malzemelerimizi hazırladık. Burada yağımız, tarçın, süt, şeker, un, kakao, damla çikolata, vanilya, yumurta ve neydi diğeri ya? Kabartma tozu. <laughs> Adını unuttum. Şimdi hazırladık. Biz güzelce kuzenimle birlikte kekimizi yapacağız. Zaten yaparken siz de bizi izlemiş olacaksınız.
Haydi kekimize
Başlayalım. 3 tane yumurtamızı kırdık.
Ben şimdi sana bardakla şey de vereyim.
Dur şekeri. Önce bunu beyazlayana kadar şey yapalım. Karıştıralım.
Aha, köpürtelim. Sence nasıl yapalım? Şeye mi inelim? Emniyete departmanına.
Bizim buradakine inelim ya. Keki koyduktan sonra çay falan da koyalım. Bir yandan.
Makarna salatası da yaparız olmadı.
Aynen güzel olur. Ben şöyle ayağa kalkacağım, rahat yapamıyorum.
Şey yapsana, sandalyeyi çek istersen biraz. Böyle.
Beyazlayınca güzel oluyor biliyor musun? Bu şeker de eriyor ya.
Aynen.
Fırında yandı, sıcak oldu iyice.
Şu an şeyde düşükte. Çırpayım mı?
Biraz da sen çırpsana, kolum yoruldu. Size şöyle kek yumurtamızı gösterelim. Oo, ne güzel çırpıyorsun sen öyle bacım. Kekçi geldi hanım, kekler bizden sorulur.
Bence iyidir bu.
İyi mi? Dur. Yağımızı dökelim. Sütümüzü dökelim.
Evet. Eleyecek misin? Direkt mi dökecek?
Yok, elemeyeceğim. Direkt dökeceğiz.
Dikkat. Bekle. Al Gonca. Ben sana dökeyim şimdi. Hadi çık.
Şimdi biz bunu yapa duralım. Geri kalanını müzikle izleyin siz.
Kekimizi hazırladık. Şimdi size şöyle göstereyim. Şimdi fırınımıza atalım. Şu an böyle iyi. Derecesini biraz kısalım. Yavaş pişsin. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Kekimizi makarnamızı yaptık dedik. Parka gidelim. Şimdi ne getirdik? Kek getirdik. Şöyle göstereyim hatta. Kek yaptık ya, gördüğünüz gibi kek. Yoğurtlu makarna yaptık. Şöyle. Çekirdeğimiz, kabak çekirdeğimiz. Çayın yanına kıtlama şekerimiz, bayram şekerimiz. Oturup yiyeceğiz. Acıktık valla. Saat kaç oldu? Saat 6.30'a geliyor. Bayağı bir acıktık. Hatta şöyle size parkı göstereyim mi? Meşhur parkımız, daha önce de gelmiştim. Bu da kuzenim. Şöyle çok güzel değil mi? Aslında gelmek yoktu da kuzenim dedi gidelim diye. Arda da hava alsın, biz de çıktık geldik. Ama iyi oldu. Hadi biz yerken siz de bizi artık izleyeceksiniz.
Arkadaşlar biz parktayız. Akşam oluyor. Ben de kapanışımı yapayım dedim. Arkadan müzik sesi umarım gelmiyordur. Lütfen yorum yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.